Şimdi tatlı bir kedi yapacağız. Hemen kare kağıdımızı alıyoruz, koyuyoruz. Köşeden köşeye bir katlama yapıyoruz. Sonra şu kenardaki yerlere ben bacak diyorum. Bacaklarını üst üste birbirine bindiriyoruz. Ve iz koyuyoruz. Tekrar açıyoruz. Ortaya bir iz koyuyoruz. Ortaya koyduğumuz izden şöyle katlıyoruz. Tam ortaya kadar getirmiyoruz. Biraz ortanın altında kalacak şekilde katlıyoruz ama ortadan başlatıyoruz. Evet. Sonra kedimizin üst tarafında sivri kalmış yeri de şöyle kendimize doğru katlıyoruz. Kedimiz hazır. Çeviriyoruz kendimize doğru. Kedimize bir göz takalım. Evet, sonra şöyle bir burnunu yapalım. Sevimli bir kedi yapalım. Hoşça kalın.